Arkadaşlar ben Furkan, bugün sizlerle e, online kafa topunda beraber birlikteyiz. Ya şimdi yeneceğim, ağlayacak. Başka se- ne seçelim? Şunu seçelim. Hadi. Kabul et. Ay, ay, ay. Abiciğin ayarladıysa böyle olur. Oğlum çok kasıyor lan. Abo çok fena kasıyor. Bir de videoda daha çok kasıyor. Za iki sıfır. Ben sende gözüküyor mu şimdi?
Hı.
Ha normalde ama kendimi görebiliyorum.
Niye o kadar süre yaptın ya?
Aslında adam gibi maç yapacaktım da neyse dedim. Uuu. Ama çok süre var. Yani bunda kim yener, kim kaybeder? Yo. Aha. Ya bu da çok kasıyor ya. İnternet bakın. Full çekmiyor. iki çekiyor, o da iyi. Öbür odada full çekiyor ama. Hala bağ... Lan girmedi o. Hala bağlantı sorunu diyor. Tövbe tövbe küfür ettir. Yani konuşsana.
<laughs> Ne konuşuyor?
Ben ena ananı sikeyim.
Niye bu kadar büyük bir kale yaptın arkadaşım?
Amaçsızım çünkü ben. Ananı sik- Ananı seven ben senin. Atam tutam ben ananı.
Gerizekalı.
Rezil olacak diye korkuyor.
Kim, ben mi?
Evet. Sen demedin mi sesim videoya mı çıkacak?
Yo.
Ya he.
Küfür mü edeyim şimdi?
Evet.
YouTube'a atmayacak mısın?
Evet.
Ee,
Sen demedin mi rezil olurum herkese diye?
hayır öyle bir şey demedim.
Ya be. Yalana bak. Yeniliyorum lan ben. on üç on bir.
Bence sen rezil olacaksın yeniliyorsun diye.
Çevir. Niye?
Yenileceksin çünkü.
Ben ilk defa oynuyorum.
Ha, ilk defa iniyorsun. <laughs> Yalancı.
Tamam ama bugün yükledim. Yani daha önce de oynadım da. Ben taktiği anladım da.
Senin anan... <laughs>
Ananı. Atam tutam ben ananı. Aha vallahi geçirdim vallahi.
Senin bağlantına tüküreyim.
yirmi bir. Ya lan! Aa, giriyordu.
<laughs>
Vallahi söverdim. Zaten sövüyorum ben normalde. Ya abi atma üstten ya.
Sana ne?
Ah.
O kadar büyük kale yapmasaydın o zaman.
Bir tanesini büyük bir tanesi küçük yapamıyoruz mu?
Hayır.
Ya oğlum bak gol atıyorum sen atıyorsun.
<laughs> Kendi kalesine gol attı.
Arkadaşlar Minecraft çekecektik ama ne olduysa ikimizin de sürümü aynı. on dört nokta sıfır ama girmedi. Bu da gel. Bu da gol geldi dedi gel. Ananın ellerinden öpeyim. Sabah bir tane yedi, yedi dakikalık video. Bir tane de otuz dört dakikalık video. Arkadaşlar vaktiniz varsa izlemeyi unutmayın. Savaş yaptık. Arkadaşlarımla yaptık. Daha onlar oynamayı bilmiyordu. Ben okla hepsini tek attım. Sen izledin mi Şefi'den?
Hayır.
Niye?
Bilmem.
Hii! O ne lan? Nasıl bir gol yedim lan? Yenildim. Kesin yenildim. Ya
O kadar büyük kale yaparsan tabii ki de yenilirsin.
ananın nikah. Ya lan hadi lan. İki gol lan.
<laughs> Son anda da yedi. <laughs>
Yenildik. Anasını sik. Bir el daha mı yapalım?
Tamam.
Tövbe tövbe. Bu sefer ama adam gibi ayarlayacağım valla. Elleme ben ayarlayacağım.
Oha, on bin dört yüz kırk dört kişi giriyormuş oyuna.
Allah iptal ettim ya.
Ya.
Doğru söylüyor. Kaleyi kaç yapmıştın?
Yüzde yüz.
Ben bir şey ellemedim kalede.
Senin rekorun niye yok?
Ne rekoru lan?
Rekor tablon yok.
Ha ne bileyim. Hep yeniliyorum anasını satayım. Ha, arkadaşlar ben bir de ha videodan sonra göstereyim değil mi onu? Bu değişti mi lan? Sanki değişti ekran.
Ne alaka?
Ha, bana bir değişik geldi ama.
Daha geniş durdu değil mi?
Hayır, tuşlara sanki bir şey oldu.
Yok be.
İzleriz videoda bakarız.
Senin yerin değişmiş olabilir.
Hayır, videoda bakarız. Yani bitsin izleriz. Arkadaşlar benim anın şükür gol. Lan!
Gerizekalı.
Gerizekalı sensin lan. Hii!
<laughs>
Keşke otuz bir dakika yapsaydım. Oğlum bu ne lan? Ya. Arkadaşlar bir saniye ben şu sorunu çözüp geleceğim.